Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün on Mart Çarşamba günü akşam yirmi iki kırk iki sularındayız. Gümüş kısa vadeli analizimize kaldığımız yerden günlük bazda devam ediyoruz. Evet, öncelikle dün neler söylemiştik gümüş tarafında ona bir bakalım. Ons gümüş yükseliş trendine girdi demiştik. Gram gümüşte nokta atışımız olmuştu. altı kırk bir noktasını tam, e, net bir şekilde yakalamıştık. Yeni hedefler neler diye sizlere de sonrasında yazmıştık. Ons gümüşte yükseliş trendine yirmi beş buçuktan girdik demiştik özet kısmında. yirmi beş nokta altı doların üzerinde kaldıkça yükseliş trendinin devam edeceğini sizlere koşul olarak vermiştik. Sonrasında da destekli dirençleri verdikten sonra arkadaşlar burada gram gümüşte yükseliş trendi altı yirmi beş üzerinde kaldıkça devam eder demiştik sizlere. Yatırım tavsiyesi olmadan yine destek dirençleri de şu şekilde vermiştik. Yine direncimizin altı kırk bir, altı kırk altı olduğunu söylemiştik. Çünkü biz dünkü kapanışı altı kırk bir üzerinde yapamamıştık. Dolayısıyla artık bizim yeniden, e, yeniden hedefimiz altı kırk bir ve eğer orayı geçersek altı kırk altı olduğunu söylemiştik. Şimdi ons tarafından başlarsak, e, yirmi altı dolarlarda dün, e, zorlansak da kapanışımız, e, yirmi beş nokta dokuzdan olmuştu ama bugün arkadaşlar bu yükseliş hareketi dün belirttiğimiz yirmi altı nokta iki ve yirmi altı nokta beş seviyesine doğru gidebileceğinden bahsetmiştik. En yüksek bugün gördüğümüz nokta yirmi altı nokta iki yüz on yedi ve ilk direncimize test ettik ve, e, üzerine henüz çıkamadık. Dolayısıyla bu, e, direncin kapısında bekliyor buraya kırmak için. İndikatörlere baktığımızda da, e, bu yükseliş denemesi, yükseliş trendinin şu an için devam ettiğini sizlere söyleyebilirim. Ve bu hareketin de, e, yeniden yarın ve arkadaşlar ondan sonraki gün yeniden, e, yirmi altı nokta ikilerin üzerini test etmesi mümkün gözüktüğünü ben düşünüyorum. E, çok büyük ihtimal yeniden yirmi altı nokta ikileri test edeceğiz. Oraların da kırılmasıyla beraber, e, yirmi altı nokta beşlerin bizim, e, bir sonraki hedef olarak gözlemleyebiliriz diye ben düşünüyorum. Ve ye-, yeniden arkadaşlar yirmi altı, yirmi beş nokta altıların üzerinde kalmamızın bizim, e, yükseliş trendimizin, e, şartı olarak ben düşünüyorum. Burada indikatörler, e, yükseliş trendinin halen devam ettiğini söylüyor. E, birazcık düne göre hareket zayıflasa da yine, yine de arkadaşlar burada, e, hareketimiz, e, gücünü koruyor. Eğer yarın arkadaşlar burada yirmi altı dolarların üzerinde bir, e, taban oluşturabilirsek o zaman, e, yeni hedeflerimize doğru gideceğiz. Burada da yine Fibonacci noktalarına baktığımızda yirmi altı nokta iki, yirmi altı nokta altı ve yirmi yedi dolarlarda da ciddi bir direnç bulunmakta arkadaşlar. Bu şekilde sizlere özetleyebiliriz. Ve gram tarafına geçmeden önce ons sinyal tablosunu açarsak Bu altın oldu. Ons gümüş sinyal tablosunu açarsak dün yirmi beş buçuktan yükseliş sinyalin geldiğini söylemiştik arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmadan. Ondan önce de iki hafta önce Perşembe günü yirmi yedi nokta yetmiş beş seviyesinden düşüş kanalına geçtiğimizi söyledikten sonra da arkadaşlar yirmi dört nokta sekizlere kadar geldik ve yirmi dört nokta sekizlerden yukarı doğru giderken bizim analiz sistemimize göre, kriterlerimize göre yirmi beş nokta beşten bir yükseliş sinyali oluştu ve bugün yirmi altı nokta ikileri gördük ve bunun da halen devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu mum grafiği çok güçlü olmasa da yeniden yarın da yine yirmi altı nokta ikilerin en azından test edebileceğini ben düşünüyorum. Artık gram gümüş tarafına geçebiliriz. Gram gümüş tarafında da e, dediğimiz gibi dün e, kapanış altı otuz üçten olmuş gözüküyor Investing tarafında. Peki TradingView tarafına baktığımızda da evet burada da altı otuz dörtler e, kapanış olarak gözüküyor. Yani çok büyük bir sıkıntı, farklılık yok. E, bugün arkadaşlar yine altı kırk birleri test etmeye ihtimalimiz vardı ama e, oralara dokuma, dokunamadık. Bir miktar satılıcılığı gözüküyor e, ama trend devam ediyor mu? Evet, devam ettiğini düşünüyorum ben. E, ve burada da şöyle Fibo'lara bakarsak arkadaşlar altı otuz birlerin üzerinde kaldıkça ben e, yükseliş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. İndikatörlerde bunu gösteriyor bizlere. E, altı otuz bir, altı otuz ikilerin üzerinde kaldıkça biz yolumuza devam ederiz. Şu anda altı otuz, altı otuz iki, otuz, altı otuz iki altmışlarda geziniyoruz. Pardon arkadaşlar. E, ve alttan da desteği attığımızda, şöyle bir destek attığımızda burada e, yarın yine altı otuz beşlerin üzerinde kalmamızın bizleri e, altı kırk birlerin kırılması konusunda bize e, önemli bir ipucu verebileceğini bizlere gösteriyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, yavaştan artık e, özetleye, özetlemeye geçersek e, burada beş saatlik bazda e, bir düşüş trendi içerisinde olsak da yine günlük bazda halen ben yükseliş hareketinin devam ettiğini düşünüyorum. Bir miktar kar satışı var. Bunlar da gayet doğaldır e, arkadaşlar. Burada yükseliş trendi devam ediyor ve e, şöyle söyleyebiliriz. altı yirmi beşler veya altı yirmi sekizlerde bir Fibomuz var mıydı? Hemen onu bir kontrol edeceğim. Evet, altı yirmi altılarda yirmi yedilerde bir Fibomuz var. Dolayısıyla birazcık daha hassas bakarsak burada altı yirmi altı, altı yirmi yedilerin üzerinde kaldıkça yükseliş trendimizin devam edeceğini ben düşünüyorum. Ons gümüşte yirmi altı, yirmi beş nokta altı üzerinde kaldıkça, bakın koşulumuz bu, yükseliş trendi devam eder. Destek ise arkadaşlar burada yirmi altı, yirmi beş nokta, yirmi altı yazalım. yirmi beş nokta sekiz, yirmi beş buçuk destekleri, direnç noktasında ise yirmi altı nokta iki, yirmi altı nokta altı, yirmi yedi dolarlar karşımıza çıkıyor diye düşünüyorum. Gram gümüşte ise yükseliş trendi devam ediyor. Ancak altı kırk bir şimdilik geçilemedi ve kar satışı geldi. altı yirmi altı üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Bu da koşulumuz arkadaşlar, yükseliş trendinin devam etmesi için. Destek noktasında altı otuz bir var arkadaşlar burada. altı yirmi altı var. altı yirmi bir var. altı on sekiz, altı on beşte burada hassas noktalar, ufak tefek noktaları da yine yazdık. Direnç noktalarında ise altı otuz, e, hemen oraya bir bakmam gerekiyor arkadaşlar. Bakın Fibo noktalarını gördüğünüz gibi altı otuz sekizler, dün de yazmıştık bunu yanlış hatırlamıyorsam. E, altı kırk bir yazmışız. Çünkü oranın üzerinde kapatacak gibi olduğumuz için onu yazmamışız. Ama burada altı otuz sekizi yazmamız gerekiyor. altı kırk bir, altı kırk altı yine yazacağız. Ve altı elli birde birazcık uzak tarafta olsa da o direnci de yazmak e, gerekiyor diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde özetimizi de yaptık. Ee, özetle tekrar bir üzerinden geçersek ons gümüşte e, gayet iyi bir yükseliş trendi var. yirmi altı nokta ikilerin tekrardan ben test edeceğini düşünüyorum, şahsi görüşüm. E, ve sonrasında eğer orayı kırabilirsek daha da rahatlayacağız. yirmi altı nokta altıya doğru bir e, hızlı bir hareket olabilir. Eğer yirmi altı nokta ikilerin altında, e, yirmi altı doların altında kalmaya e, başlarsak o zaman birazcık sıkıntılı taraflar başlayacak. Ons gümüşte. Gram gümüşte ise yine yükseliş trendimiz devam ediyor ama altı kırk bir birazcık e, çetin ceviz gibi gözüküyor. Şimdilik geçilemedi e, dolardaki sarkma yüzünden. E, burada bir kar satışı var. Eğer e, ons gümüş dönerse e, dolarla beraber o zaman sıkıntı başlar gram gümüşte. Ama ons gümüş yukarı doğru gider, dolar hafif aşağı gelirse bu sefer yine ortalarda e, düzeltme şeklinde devam eder diye düşünüyorum. E, koşulumuz yükseliş trendi devam etmesi için altı yirmi altı arkadaşlar, burada yazdığımız gibi. Bu seviyenin üzerinde kaldıkça çok büyük bir sıkıntı yok. Ama e, yine alt noktalarda altı yirmi beşlere kadar gelebiliriz. Eğer altı otuz birlerin üzerinde kalırsak e, çok iyi arkadaşlar. Burada bir e, sıkıntı olmayacaktır. E, gücünün koruduğunu sizlere aktarabilirim ben bu şekilde altı otuz bir üzerinde kaldıkça. E, bunları sizlere bu şekilde özetleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Ee, burada videomuzun sonuna geldik. Teknik analiz konusunda bir kursumuz var. Bu konuda e, bilgi almak isteyenler arkadaşlar, detaylı bilgi e, sol alttaki maile e, bir e-posta atarsanız boş da olsa sizlere otomatik cevap verecektir. Hoşça kalın, iyi akşamlar.